Benim en sevdiğim sebzelerden birisi brokolidir. Salatalarda, soslarda sıklıkla kullanırım. Bugün de Binefis olarak çok lezzetli ve sağlıklı bir brokoli çorbası tarifi veriyoruz. Tüm tariflerimizi kaçırmadan takip etmek için kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri de açarak hiçbir tarifimizi kaçırmadan bizi takip edebilirsiniz. İşe önce brokolileri haşlamakla başlıyoruz. Ben vitamin kaybı az olsun diye düdüklüde buharda haşlıyorum. Siz dilediğiniz gibi haşlayabilirsiniz. Tencerenin dibine bir miktar su koyuyoruz. Ardından buharda haşlama aparatına brokolileri ekliyor ve tencerenin kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Brokoli kolay pişen bir sebze. Dolayısıyla düdüklüde 1 dakika kadar pişmesi yeterli oldu. Tabi bu süre tencereden tencereye değişiklik gösterebilir. Ben brokoli çorbasında bir küçük havuç da kullanıyorum. Çok daha lezzetli oluyor. Havucun kabuğunu soyuyor ve bu şekilde rendeliyoruz. Ön hazırlıklar tamam. Artık çorbanın yapımına geçebiliriz. Orta boy bir tencereye tereyağını koyuyoruz. Biraz da sıvı yağ. Rendelediğimiz havuçları bu yağda soteliyoruz. Lezzet için tabii ki bir diş de sarımsak. Sebzeler yeteri kadar sotelendikten sonra unu da ekleyip unun kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyoruz. Artık suyunu ekleyebiliriz. Azar azar ekliyoruz ve bir yandan da çırpıcıyla karıştırıyoruz. Brokoli çorbasını kremalı yapanlar çoğunlukta. Ama ben sütle yapıldığında daha hafif olduğunu düşünüyorum. Zaten yeteri kadar yağ içerdiği için bir de krema eklenince bence ağır oluyor. Tabii tercih sizin. Süt yerine krema da kullanabilirsiniz. Lezzet için tuz. Baharat olarak çok az da karabiber. Son olarak haşlanmış brokolileri de ekliyor ve biraz pişmeye bırakıyoruz. Bu sırada çorba kaynayana kadar karıştırmayı da ihmal etmiyoruz tabii. Çorbamız kaynadı ve tüm sebzeler de pişip yumuşadı. Artık hiç pütür kalmayacak şekilde blenderdan geçirebiliriz. Çorbamız hazır. Üzeri için de sos şart tabii ki. Bunun için bir sos tavasına bir tatlı kaşığı kadar tereyağı alıp eritiyoruz. Yağ eriyip kızdıktan sonra içine bir dolu çay kaşığı kırmızı toz biber ekleyip karıştırıyoruz. Artık sunuma geçebiliriz.
Derin bir kaseye sıcak çorbamızdan koyuyoruz. Üzerine de hazırladığımız tereyağlı sostan. İşte bir nefis brokoli çorbası hazır. Hem sağlıklı hem de çok lezzetli. Sizin de etrafınızda brokoli yemeyenler varsa bir de bu tarifi deneyin. Benim eşimde işe yaradı, belki sizinkilerde de yarar. Soğuk kış gecelerinde içinizi ısıtacak mis gibi bir çorba tarifi. Umarım en yakın zamanda dener ve sonuçları da bizimle paylaşırsınız. Oluşturduğumuz içerikleri beğeniyorsanız videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Malzeme listesi her zamanki gibi açıklamalar kısmına eklendi. Tarifin detaylarına oradan da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki tarif videosuna kadar kendinize iyi bakın. Afiyet olsun.